Arkadaşlar, bugün benim kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Evet, kızımın kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir deneyle karşınızdayız.
Evet.
Nasıl kokuyor kızım bu nişasta?
İçi çok kötü kokuyor.
Çok kötü kokuyor.
Çorba gibi çok kötü kokuyor.
Arkadaşlar bugünkü deneyimiz oobleck sıvısı diye geçiyor.
Bakın burada ne diyor? Arkasında ne yazıyor?
Nişasta ve suyla yapılıyor. Çok böyle aman aman böyle bir malzeme yok. Vardır evinizde. Siz de deneyin. Ben hiç yapmadım. Gördüm internette, çok hoşuma gitti. Kızım da oynayabilecek. Ben de. Böyle çok enteresan bir şey oluyor. Böyle sıvı da değil, katı da değil. Vurduğunuz zaman katı, elinize aldığınız zaman sıvı hale geçiyor. Çok değişik bir şey. Yaklaşın birlikte yapalım hadi.
Hadi bakalım. Tık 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 tık.
Evet, nişastamızı döktük.
<laughs> Baba ya, Elsa şeyi gibi oldu.
Tabii suyu ne kadar dökeceğimi bilmiyorum. Deneyerek yavaş yavaş.
Elsa kalesi gibi oldu baba.
Karlar ülkesi gibi değil mi tane?
Evet.
Elsa'nın.
Elsa'nın kalesi miydi bu?
Bakalım. Şimdi şöyle eskilerin yaptığı gibi bir göbek yapayım.
<laughs> Elsa'nın kalesini neden bozdun baba?
Şimdi bile böyle bir acayip bir şey bu zaten nişasta.
Tamam, bu kadar yeter. Şimdi su mu döküyoruz?
Şimdi su dökeceğim.
Birlikte.
Dur bakalım babacığım, bunu bir karıştıralım. Bunu bir karıştıralım.
Ben karıştırayım mı?
Yaklaşırsa kamerada görsün. Böyle suyu bir saniye babacığım karıştıracağım sana.
Baba ben karıştırayım mı?
Ama biraz daha su dökmem gerekecek sanırım. Çünkü suyu gördüğü anda çok katı oldu.
Çok kötü kokuyor burnum.
Üzerine eğilme babacığım. Kötü geldi değil mi burnuna?
<laughs>
<laughs> Ya karıştıramıyorum ya, taş gibi bir şey oldu böyle.
Çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor arkadaşlar.
Enteresan. Dur.
Arkadaşlar babam bence bu deneyleri koyuyor.
Kamera tam çekiyor mu? Burayı çeker mi kameranı?
Biz kanalımızı gerçekten öyle yapıp da video koyulur. Öyle bir şey yapıyoruz işte.
Çok acayip ya, taş gibi oldu var ya.
Evet taş. Ben de karıştırayım mı baba?
Allah Allah, burada su var. Suyu alamıyorum bir türlü. Babacığım çok sert. Ben sana öyle bir güzel kıvam yapacağım ki oynayacaksın bununla, tamam mı? Macun gibi.
Slime mı?
Slime gibi, evet slime gibi olacak ama daha değişiği böyle. <laughs> Ya
Oynayacağım mı? Oynayacağım mı?
çok enteresan ama canım. Biraz daha mı su koysak?
Oynayacağım mı? Evet, biraz daha su koyalım. Önce de çok kötü koktu.
<laughs> Koktu.
Aa, peynir gibi oldu.
Kokuyor taktı. Peynir gibi mi oldu aşkım?
Peynir. Evet.
Ya bence peynirden ziyade çok enteresan bir şey oldu bu ya.
Evet.
Ya taş gibi böyle çeviremiyorum bile.
Biraz daha mı su döksek acaba?
Bir saniye babacığım, iyice bir suyu yedireyim de ben. Suyu bir iyice yesin, olur mu aşkım?
Evet, yesin yesin yesin.
Çok su da koymayalım.
Arkadaşlar yani
Baba bir tane de ben dökeyim mi sen?
şey ya, böyle
Oynayayım mı?
enteresan bir sıvı oldu.
Oynayayım mı babacığım?
Babacığım hemen oynatacağım seni. Birazcık sabreder misin? Çok az daha.
<laughs>
Çok az daha. Biraz daha karıştırayım aşkım.
Peynir gibi oldu. Döküyor slime, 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 slime.
Slime gibi, evet. Şuralarda su kaldı. Yani kaşığı hareket ettiremiyorum.
Orada.
O derece. Etrafındaki suyu yediremiyorum bile.
Baba ben karıştırayım mı bir tane?
Babacığım o kadar sert ki anlatamam sana.
Ben karıştırayım mı babacığım?
İyice yakından çek canım. Işıktan.
Baba ben karıştırayım mı?
Evet arkadaşlar. Oobleck sıvımız şu an tam anlamıyla tam kıvamında oldu. Yaklaşır mısın kamera? Bakın ne kadar böyle oynayacağız aşkım.
Oynayalım mı?
Böyle oynuyor ama bakın bakın gücüm yetmiyor <laughs> bunu çevirmeye.
Arkadaşlar da kalacak mı?
Böyle macun gibi ama aldığınız zaman eriyor. Vur kızım şimdi.
Eriyor.
Hızlıca vur aşkım.
Makarna gibi.
Vur aşkım şimdi. Heh.
Çok yumuşak olmuş. <laughs>
Yakından çek.
Çok yumuşak oluyor baba ya.
Bakın vuruyorum.
Çok yumuşak oluyor.
Elime alıyorum şu şekilde. Böyle macun. Ondan sonra sıvıya geçiyor macundan, böyle katıdan.
Oh. Bakın ama ya. Ellerim slime gibi oldu slime.
Ama
Makarna olma gibi.
kaşıkla vurduğum zaman böyle taş gibi. Bakın kaşık üzerinde böyle içine batmıyor yani.
Basmıyor. Ama düştü.
Ve zor alıyorum. Zor <laughs> alıyorum. Vurunca sert ama bir yandan da akıyor. Çok enteresan bir şey ya.
Oynuyorum ben şu an.
Benim çok hoşuma gitti.
Ben
Çocuklarınıza sağlıklı slime yapabilirsiniz arkadaşlar. Değil mi?
oynamıyorum.
Bakın arkadaşlar, yumruk atıyorum. Tanem de vuruyor. Taş gibi böyle.
Çok yumuşak bunlar.
Yumuşak, sert.
Ne var?
Bakın.
Bakın şu orada.
Bakın şimdi. Hızlı dokununca girmiyor parmağım. Ama yavaşça dokununca içine girebiliyor yavaşça dokununca.
Girmiyor.
Ama hızlı hareket etmeye çalışınca <laughs> hızlı hareket edemiyorum.
Benimki de.
Ama yavaş hareket edebiliyorum bakın. Yavaş hareket edebiliyorum ama hızlanmak istediğimde gördüğünüz gibi kırılıyor sanki böyle. Yumruk at tanem.
Ama ben kaşıkla kırayım mı?
Al babacığım, kaşık batır. <laughs>
Karıştırayım mı ben?
Yani bakın. Hızlı vuruyorum.
Böyle bir dirençle karşılaşıyor parmağım ama yavaşça hemen tıp giriyor ve gezdirebiliyorum içinde. Yavaş gezdirdiğim zaman ama çektiğim zaman yırtılıyor resmen, bakın.
Baba yemek yaptım.
Bakın.
Kışıyor kış.
Çok güzel.
Çok güzel baba ya. Ne güzel değil mi babacığım?
Evet, ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti.
Benim de çok hoşuma gitti.
Mutlaka deneyin arkadaşlar bunu.
Mutlaka.
Mutlaka.
Arkadaşlar böyle Barbie slime'lar elimize yapışıyor. Lazım mı? Baba biliyor musun Barbie slime elimize yapışıyor.
Aşkım.
Annemin aynı renkten Barbie üstünde Barbie rengi var.
Getir.
Bakın şuradan da.
Getir. Getir.
Bakın.
Bakın arkadaşlar, yuvarladım. Yuvarlıyorum. Getir yanıma. İyice yaklaştır.
Bu.
Elimi tut.
Aa!
Bakın şimdi yuvarlıyorum.
Elbisemi sıçrattı.
Gördüğünüz gibi bir hamur gibi oldu. Bakın şimdi hamurdan.
Baba bana ver.
Dur babacığım dur, akacak.
Bana yap bir de.
Dur babacığım, akıyor. Hamurdan akışkan bir sıvama geçiyor böyle.
Bana ver tamam mı?
Al. Veriyorum. Aç avucunu. Bu hamuru sen al, tamam mı kızım? Al hamur. <laughs> Eridi. <laughs> Al sana hamur.
Ama bozuldu.
Nasıl akışkan?
Arkadaşlar.
Bakın. Ama
Ya elbisemi sıçrattı.
ben mi sıçrattım kızım?
Evet.
Bunları ben mi yaptım? Şunları ben mi yapmış olabilirim?
Kendim yaptım.
Bunları ben mi yapmış olabilirim babacığım ellerine? Şimdi sana kocaman bir kartopu vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ama erimesin, tamam mı kartopu?
Tamam. Verir misin?
Aç avucunu.
Açtım.
Eridi mi kartopu? <laughs>
<laughs>
Ya dondurma gibi eridi. Kızım. Sık. Sıkınca böyle katı katı düşüyor bak. Aç avucunu tekrar. Tekrar aç. Veriyorum bir daha.
Ben vereceğim.
Tamam sen ver. Ver bana aşkım.
Artık sıçradı.
Aa, ne güzel. <laughs> Her yeri batırdık.
Oo, ben.
Evet arkadaşlar, böyle alıyorum.
Baba bana kocaman yap.
Yapacağım babacığım, bir şey göstereceğim. Bakın böyle sert çekince kopuyor.
Kopuyor kopuyor.
Gördünüz mü? Parça parça düşüyor.
Kopuyor kopuyor.
Bir daha gösteriyorum. Sert çekiyorum, kopuyor <laughs> parça parça içinden.
Baba elim yapışıyor bende de.
Ama yine aynı şekilde narin davrandığınız zaman böyle uzuyor. Yani akışkan bir kıvama geliyor.
Elim yapışıyor. Baba bana versene. Aa.
Ama hızlı davranırsak kopuyor.
Kopuyor sandım.
Yani şöyle yapınca hemen ya ve katı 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 oluyor.
Baba saatim battı. Baba saatim battı.
Evet aşkım. Temizleriz onları.
Battırayım mı ben? Biz oynayalım rahatça.
<laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, biz oynayalım.
Biz oynamaya devam edelim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay yap kızım sen de o zaman arkadaşlar.
Bye bye.